Peki değerli hocam, Kur'an'ın ilk emri oku. Ee, hepimizin bildiği, duyduğu, dinimizin ilk emri deriz. Okumak bir anlama çabası, bir uğraşı ve bir yolculuk. Hermann Hesse de bu alanda çalışan, anlam arayışı alanında diyelim yazan biri olarak diyor ki, herkes için gerçekte tek bir uğraş vardı, kendini bulmak. Yine işte Delphoi Tapınağı'nın girişinde kendini tanı, kendini bil yazıyor. Neredeyse insana dair e, söz söyleyen hemen herkesin, her disiplinin ilk söyleyeceği şeylerden biri kendini tanı, kendini bil. Peki okumak eylemiyle kendini bilmek, kendini tanımak arasında nasıl bir bağlantı var?
Direkt bir bağlantı var. Evet, verdiğiniz misaller doğru. Zaten bizde de bu yönde çok tavsiyeler var. Kendini bilen Rabbini bilir. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdüm-i dide-i olan ekvansın sen diyor Şeyh Galip. E tabi insan denilen yaratılış mucizesine şöyle bir bakarsanız hayran olmamak elde değildir. Şimdi bu hayranlığın ortaya koyduğu aşkla, şevkle insanı tanıyacağız, çevremizi tanıyacağız, kitapları tanıyacağız ve tabii ki bütün bunlardan sonra Rabbimizi tanıyacağız. Allah'ı tanımak nasıl olur? Sıfatlarını bilmek suretiyle. Değil mi efendim? Allah'ın varlığı nasıl bilinir? Eserleriyle bilinir. Bir göz gökteki güneşi göremez değil mi? Asli maddesini tahammül edemez bu insan gözü. E biz güneşi nasıl biliyoruz? Isısıyla, ışıklarıyla. Allah'ın da zatı bilinemez. Mümkün değil bizim bilmemiz. Sıfatlarıyla biliriz. Nakkaştır Cenab-ı Hak. Boyacı desem bilmem yanlış anlaşılır mı? Hayır, anlaşılmaz. Çünkü Kur'an'da geçiyor bu. Sıbgatullah.
Allah'ın boyası, evet.
Allah'ın boyası. İşte bahar mevsimi, hatta yaz geldi. Bakınız her taraf yeşile, beyaza, kırmızıya, beyaza
Boyadı yeryüzünü.
boyandı. Ne güzel. He, böyle bilinir. Yani işte kainat kitabını böyle okumak lazım. Zaten Kur'an-ı Kerim niye indirilmiştir? Kainat kitabı Kur'an'ın tefsiridir. Onun için kitabı kebiri kainatı çeşmi ibretle seyretmek lazım. Hmm. İbret gözüyle bakmak, bakmak yetmez. Görmek, o da yetmez. İbret almak, o da yetmez. Ve başkalarına da ibret aldırmak.
Hmm, Evet.
İşimiz hem çok hem de güzel.
Peki kendini tanımak en temel meselemiz. Bizim psikoloji alanında da öyle, felsefeci arkadaşlarımız için de en temel soru ve mesele budur. Biraz okuyan, yazan, biraz olsun tefekkür eden her insan için hayatın en temel meselesi olmalı o kendini tanımak, kendini bulmak.
Tabii. Tabii.
Kendini tanımak ve bulmak isteyen bir insan e, Nereye yönelmeli, ne yapmalı? Kainata bakacak ve bir yandan kendini de bir tür olarak, bir varlık olarak, e, merdû-i dide-i ekvan olan Adem olarak Hı.
Tabii.
yeryüzüne bakıp, kendine bakıp, burada kendini nasıl konumlandıracak, kendini tanımak isteyen insanlara neler tavsiye edersiniz?
Kendini sevecek evvela. Bir insan kendini sevmezse ne demek bu? Yaptığı işi sevmezse, efendim pişirdiği yemekten kendisi de tatmazsa, efendim ne o yemek yemek olur ne de yaptığı iş iş olur. Severek yapacak, severek işleyecek, severek neticeye ulaşacak. O zaman daire genişler. Canlılar içinde, tabi sade insan değil, kainattaki canlılar, daha bizim bilmediğimiz nice mahlukat var. on sekiz bin alem var deniliyor değil mi? Acaba nedir bu on sekiz bin alem?
Evet.
Hayvanlar alemi, bitkiler alemi, hayvanlar aleminde arasında yüzlerce ayrılıyor. Kuşlar alemi, böcekler alemi falan filan. on sekiz bin alem. Ama bütün bunlar insanoğlunun tabiatında, hilkatinde, yaratılışında bir araya gelmiş, küçülmüş. İnsanı büyüt, kainat olacak. Kainatı küçült, insan olacak. Yani kainatın özü insan. Neden? Çünkü Allah'ın en sevdiği yaratık. Mahlukat diyoruz bakınız. Şimdi Arapça kelime halik, yaratıcı. Mahluk, yaratılmış. Mahlukat sonunda çoğul eki var. Yaratılmışlar. Ahseni takvim, yani en güzel şekilde insanoğlunu yarattık. Ama sonra insanoğlu bir kısmı yaratılış sırrını unuttuğu için şeytanın koalisyon ortağı oluyor. O, o bakımdan dinimiz işte bize sırat-ı mustakimi, en doğru yolu teyit ederek, vurgulayarak, tekit ederek sırat-ı mustakimin ne kadar önemli olduğunu zihnimize yerleştirmeye çalışıyor. Evet, görüyoruz ki bu köprüden düşen insanlar var. Ne demek sırat-ı mustakim? Müstakim, düzgün, doğru yol. Evet, köprü. Ölene kadar sırat-ı mustakimde efendim namütenahi bir hürriyet içinde yaşayabilmek için Allah'ın dediğini yapacağız, başka çare yok. Allah'ın dediğini yapacağız, başka çare yok. Bektaşi'ye sormuşlar bir zamanlar. Baba erenler bugünlerde Allah ile aran nasıl? Nasıl olacak? Hep onun dediği oluyor demiş. Şimdi burada Bir mizah var ama asıl konu ders veriyor. Madem ki hep Allah'ın dediği oluyor, sen de Allah'ın dediğine uy, senin de dediğin olsun.
Hı hı.
Bu kadar basit. Evet.
Faili mutlak Allah.
Faili mutlak. Yani muhabbetullah, muhabbeti Resulullah işi hallediyor.
Evet.
Gerisi peş peşe gelir artık.
Eyvallah.
Biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yoktur deniliyor değil mi? Evet.
Evet, evet. Kendini sevmek dediniz hocam. Bu, bu çağın insanının en büyük problemlerinden. Biz klinik ortamda da çok karşılaşıyoruz, çok duyuyoruz. Büyürken, çocukluk çağında çok belki sevgiyi doya doya görememiş, alamamış ya da çevresindeki insanların, ebeveynlerin de kendi yaralarından dolayı çok sevgi gösteremediği çok insan var.
Var tabii ki.
Ve bu bir, çok ciddi bir yara ve şikayet. Kendimi sevemiyorum diyor pek çok insan. Yani diyorum ki bir insanı sevilebilir yapan nedir? Ya da değerli yapan nedir? Kendini değersiz buluyor. İşte huyudur, suyudur, karakteridir, ahlakıdır filan. Kimseye bilerek zarar vermiyorsun. Ee, iyi niyet taşıyorsun. Hatalarını düzeltme yolundasın. Bu seni sevilebilir bir insan yapar zaten. Başkasına gelince öyle ama kendine yönelik ciddi bir değersizlik duygusu var insanımızın. Ne yardımcı olur burada bize?
Şimdi her insanın yaratılışında muhakkak ki iyi huylar, güzel özellikler vardır. Ama çevrenin etkisiyle olsun, arkadaşlarının etkisiyle olsun, çalıştığı ortamın etkisiyle olsun, e, o iyiliğe doğru olan özellikleri küllenmiştir. Üzeri kapatılmıştır. Bu yok demek değildir. Üzerindeki külü alırsan içindeki ateş çıkar. Bunu yapacak da ebeveyndir, anne babadır, çevresidir. Ama bilhassa eğiticilerdir. Öğretmenler, muallimler diyelim hadi.
Hı hı.
Eskiden bir muallim vardı, bir de mürebbiye vardı.
Evet.
Daha doğrusu mürebbi.
Mürebbi.
E, feminen, maskülen var ya. He. Bir de mürebbiye.
Müennes müzekker.
En iyi mürebbiye annedir tabii ki. Annenin verdiği eğitimi hiç kimse veremez. Ama bunun dışında mürebbiler ve mürebbiyeler var. Hocalar da mürebbidir. Terbiye edici. Bakınız, bakanlığımızın ismi ne? Milli Eğitim Bakanlığı. Milli Öğretim Bakanlığı değil.
Evet, evet.
Eğitim esas, öğretim ikinci sırada. Eğitimi olmayan insana öğretim verirsen, yani efendim işte bir silahı, bir aleti onu kullanmasını bilmeyen insanın eline vermek gibidir. Eğitim esastır. Ne eğitimin de esası nedir? E, edeptir, görgüdür. Demin dediğimiz gibi güzel ahlaktır. Onun için eskiden şu söz çok kullanılırdı, kullanılırmış. Edep yahu, edep yahu. İşin başı edep.
Rahmetli, ben öğrencilik yıllarımda, üniversite yıllarında daha sonra e, çok gazete, kitap, dergi okurdum, okuyorum da hala. Üniversite yıllarında okuduğum hanım yazarlarından, hanım yazarlardan biri de Münevver Ayaşlı'ydı. Hmm. Çok üslup sahibi bir hanımdı, bilgi sahibi bir hanımdı ve iyi bir köşe yazarıydı. O zamanki Yeni İstanbul Gazetesi'nde Merak başlığıyla yazdığı günlük yazıların hemen hemen hepsini okumuşumdur.
Hmm.
Zaten daha çok tarih, edebiyat, tasavvuf yazardı. Sonra İstanbul'a üniversite imtihanlarına girmek için geldiğimde efendim kendisini ziyaret ettim. Beylerbeyi'ndeki yalısında. Efendim, gerçi gıyaben tanıyordum. İmam Hatip'te okurken eserlerini biliyordum. Ama evinde de hatta bir Ramazan akşamıydı. Röportaj yapmak niyetiyle gitmiştim. Röportajı yaptıktan sonra ayrılacakken olmaz olmaz katiyen bırakamam dedi. İftarı burada yapacaksın dedi. Benim de hoşuma gitti tabii. Yani bir Boğaz'da nazır bir yalıda iftarı yapmak ne demek?
Müthiş bir şey.
Ben o iftarı ihtar kabul ettim. İhtar.
Oo.
Evet.
Bir uyarı.
İhtar eski kültürümüzde hatırlatma demektir.
Hatırlatma.
Tabii.
Doğru.
Mesela eski gazeteler okuyucularımıza ihtardır.
Hmm.
Hatırlatma.
Hatırlat.
E şimdi mesela muhabir diyoruz. Eskiden muhbir denilirdi. Şimdi muhbir yanlış anlaşılıyor değil mi?
Hmm. Evet, bir anlam kayması olmuş.
Evet. Haber veren demek. Yani evet.
Evet.
Şimdi o Münevver Hanım sık sık derdi. Daha doğrusu edebin tarifini, edep nedir? Bunun tarifini şöyle yapardı. Edep, edep yahu dedirtmemektir. Hmm. Ne güzel değil mi? Kısa, öz bir tarif.
Harika.
Edep yahu dedirtmemektir. Evet, her şeyde edep. Yatmada, uyumada, gezmede, görmede, yemek yemede vesaire vesaire vesaire, şu çayı içerken bile edebe riayet ederek içmektir. Ah hocam bu nasıl olur? Çok basit bir misal verdiniz, çay içmede de edep olur mu? Bir misal verirseniz ben ne diyeyim şimdi? Aşırı derecede de höpürdeterek içiyorsanız bu olmuyor. Değil mi? Mesela yani çok basit bir şey ama bunu artık genişletebiliriz. Her şeyde edep. Dinin özü edeptir. Edeb-i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Örnek o, her konuda olduğu gibi. Biz Peygamber Efendimizin edep konusundaki tavsiyelerini bir tutabilsek, işte ise bir kısmını, edepli ve güzel insan oluruz. Yani edepli güzel insanız Allah'a şükür de, Derecemiz daha da yükselirdi. Onun için edep edep. Önce edep. Adab-ı muaşerettir çoğulu.
Evet.
Şimdi ne diyoruz? Görgü kuralları. E o da doğru ama adab-ı muaşeret sözünün ifade ettiği şumullü manayı ifade etmiyor. Çıp, tıpkı düşünür kelimesinin, mütefekkir kelimesinin ifade ettiği manayı ifade etmemesi gibi. Düşünür. Adamın bir derdi mi var, bir şey mi? Düşün, ona düşünür, düşünür falan. Nasrettin Hoca'nın hindisi gibi düşünür. Mütefekkir, tefekkür ediyor derseniz, orada ilim var, sanat var, derin bir düşünce var, ulvi bir mevzu var, değil mi? Böyle şeyler akla gelir.
İncelik var. Evet.
Mütefekkir. Ne yazık ki bu güzel kelimeleri unuttuk ve unutmaya da devam ediyoruz. Onun için zengin Türkçemiz gittikçe fakirleşiyor.
Evet.